Merhabalar, keyfimin kahyalarına hoş geldiniz. Ben Yasemin, keyfinizin bir kahyası. Ben de Tolga diğer kahyası. Beşinci sezondayız ve artık Sütü Yürüyordu değil, şimdilik benim evdeyiz. Evet, buralarda. 200. Bölümü de buralarda görece sevindik. Evet, sezon. inşallah birlikte kutlarız. Hadi bakalım. Bugün konuşacağımız konu veda etmek. Zorlanıyoruz hocam ya vedalarda <laughs> gerçekten. Gözler dolu dolu diyorsunuz. <laughs> evet. Hani birilerine veda etmemiz gerekebiliyor, daha önceki işe veda etmemiz gerekebiliyor, hayatta kaybettiklerimize, bu dünyadan göç edenlere veda etmemiz gerekebiliyor. Bir önceki, geçmişteki sene veda etmek çok zor. Evet. Vedalar zor yani. Ben bir ara veda etmekten o kadar çekinirdim ki arkadaşlarım mesela ben yurt dışında okurken falan en son hadi görüşürüz deyip giderdim. Sırf veda etmeyeyim diye mesela öyle kaçardım. Veda aslına bakarsan, nasıl söyleyeyim sana, kendi kendine olan bir şey. Hani veda zor diyoruz ya. Sen şimdi gene vedayı kolaylaştırıp güzel paketleyeceğim güzel. Tabii, tabii Ya veda iyi bir şey. Şimdi <laughs> Kesin. belli bir boşluğun var, orayı her şey dolduruyor. Yeni bir şey girmesi için orayı tekrar boşaltman gerekiyor. Bugün buzdolabında bile tarihi geçmiş bir yiyeceği tutamıyorsun ya. Evet. Veya hiç kullanmadığın bir eşyan var, sana her gün merhaba diyor ve sen sende ne yapacağım diyorsun ya. Veda bir yerde hayatın devam etmesini sağlıyor aslında. Tabii ki ama kabını veda... boşaltman gerekiyor. Tabii, bak bu arada veda var ya hiç acı çektiren bir şey değil. Çünkü veda aslında tüm acılardan sonra olan şey. Tüm vazgeçişlerden sonra olan şey. Tüm terk edişlerden sonra olan şey. Evet. Biz bir şeyi arkadaşlar tecrübe etmek için kullanıyoruz. Bazen diğer insanları, olayları, objeleri, zamanları, mekanları. Bunları tükettiğimiz zaman hayat otomatik olarak onları bizim hayatımızdan söküyor ihtiyacımız bittiği. Severek ya da döverek. Severek ya da döverek. Aslında dayak yediğin yer ne biliyor musun? Henüz veda vakti gelmeyeni terk etmek mesela. Henüz veda vakti gelmeyen şeyden vazgeçmek. Ya mesela. da veda vakti gelip bırakamadığın şeyden olduğu zaman da dayak Kesin yiyorsun. bırakıyor merak etme. Oradan Kesin ama meniyorsun. daha dayak yiyerek oluyor bence. Tabii, tabii. Orada çünkü arkadaş elinden bıraksana diyor artık. Evet. Onu. Bütün olayın bizim tecrübe etmemiz üstüne kurulu olduğunu, duyguları yaşamak üstüne kurulu olduğunu farz edersek. O şeyin sana geliş sebebi aslında direkt olarak o şeyle ilişkin üstünden değil. Mesela bir kişiyle tanışıyorsun. O kişi aslında diyelim sana kıskançlığı yaşatacak. İşi bu. Veyahut da seninle ilgili bir şeyi sana gösterecek. Hayatına bir şey katacak. O kişi bir senaryo ile bu oyuna dahil oluyor. Sonra olaylar gerçekleşince görevi bittiğinde de hiç bilmediğim bir senaryoyla sahneyi terk ediyor aslında. Aslında vedaya izin verebiliyorsun dediğim gibi. Vedaya izin verebiliyorsun, engellemeye çalışabiliyorsun. Engellemeye çalışırsan limandan ayrılan bir geminin ipini tutmak gibi sen de suya düşüyorsun. Evet. Fakat asıl tehlikeli olan vedayı yapamamak değil. Vedadan önce terk etmek. Çünkü hayat diyor ki arkadaş benim işim bitmedi ki sende. Ne oluyor vedadan önce terk edince? Tekrar yaşıyorsun. Neyi tekrar? Başka biriyle mi? O duyguyu mi? veya o tecrübeyi tekrar yaşamak Şunu zorunda kalıyorsun. Diyorsun. Sen duygularından kaçan biriysen mesela bu Hı. sevgililikte korktuğun için oradan gidiyorsan Hı. daha fazla bağlanmaktan mesela tekrar aynı tecrübenin içinde kendini tekrar buluyorsun. Aynen ama o arada ömrüm geçiyor işte. Evet. Ne oluyor mesela? Çünkü genelde bana sorsan aslında bitmesi gereken ilişkileri bitiremiyor oluyoruz. Yani daha çok erken gitmek değil daha çok bırakamamaktan dolayı tokatlıyoruz gibi geliyor bana etrafıma evet. bakınca. Şu var mesela diyelim senin yenmen gereken bir küçüklük duygun var. Yani kendini bir ilişkide, diyelim ilişki olsun konu, kendini hep aşağı konumluyorsun, haklarını aramıyorsun, varlığını göstermiyorsun, Yasemin'i kollamıyorsun. Karşındaki kişi yavaş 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 şeytanlaşıyor. İstemeden olaylar öyle gelişiyor ve seni gittikçe daha küçük düşüren, gittikçe daha ezen bir formata getiriyor. Ve sen eğer orada bunu elinden bırakırsan, sen aslında kendinle ilgili bir şey yenmiş oluyorsun tamam mı? Veyahut da hakkını ararsan. Fakat Buna iyice bağlandığında o kişi gitse bile yerine yeni biri gelmek zorunda kalıyor ta ki sen bununla yüzleşip bunu yenmeye karar verene kadar. Yani kendine değerli olduğunu hatırlatana kadar. Veyahut da mesela parayla ilgili bu çok olur. Mesela diyelim para sürekli senden kaçar bir şekilde yaşıyorsun. Başına olaylar geliyor, şanssızlık diyorsun, kısmetsizlik diyorsun vesaire vesaire. Tüh bunu görmedim, tüh bu fırsatı kaçırdım. Sen bu rutinin içinde dönerken aslında bazı anlarda hayat sana şunu diyor, şunu elinden bıraksana diyor artık. Buradan git diyor. O bir terk etme diye, o bir veda, vakti gelmiş oluyor. Bütün koşullar ona göre oluyor. Mesela kendini öldüresiye çalıştığın bir iş, sırf daha fazla gelir elde etmek için. O an bıraktığın dakikada zaten senin rahat edeceğin bir iş veya hayat devam etmiyor. Neden var. bu bir terk etme değil de veda diyorsun? Terk etme senin kararınla oluyor, veda zamanı gelince oluyor. <laughs> Terk etmenin aslında büyük bir kısmı kaçmadır. Mesela sen bana... Ya sen terk etmeden önce vedalaşmalı mısın diyorsun. Hayır şunu demek istiyorum. Sen bir şeyin olmasına o kadar dayanamıyorsun ya da onun gereğini yapmaya o kadar karşısın ve kaçıyorsun ki onu yok etmek istiyorsun. Hayatından koparmak istiyorsun. Halbuki onun hayatındaki varlığı senin onunla yüzleşip gerekeni yapman için. Sen ödevini reddediyorsun yani. Ödevini reddederek terk ediyorsun. Kendine göre de sebepleri var. Sonra bir bakıyorsun eğer bu bir ilişkiyse ona benzeyen bir adam çıkıyor tekrar karşına. Eğer bu bir problemse aynı problemi ya başkası yaşıyor. Veda etmekten kastın o zaman bayağı seize the deal. Yani olayı şey yapıp kapatmaktan bahsediyorsunuz. Yani. İşte sen kapatmıyorsun. Olay olgunlaşıyor. Sen üstüne düşeni yapıyorsun. Bir anda bir doğal bir kopma gerçekleşiyor. Tamam. Sahne kapanıyor yani. Tamam çünkü normalde veda desen veda ve terk etmeyi benzer bir yere koyabilirsin ama senin dediğin versiyonu terk etmeye gerek kalmadan Aynen. zaten veda olmalı. Şöyle sen veda anının geldiğini anladığında yani o kişi olay ya da durumla kopma hissiyle dolduğunda ya da olaylar öyle geliştiğinde otomatik olarak sadece elinden bırakıyorsun. Vedada hoşgörü vardır. Vedada incelik vardır. Vedada anlayış vardır. Vedada duygu yok, duygu yükü yoktur. Veda sadece onu bir daha göremeyeceğin, onunla bir daha olamayacağın düşüncesinin verdiği bir üzüntü taşır o kadar. Terk edişte koparma vardır, yırtma vardır. Peki ayrılık bunun neresinde? Nasıl ayrıldığına bağlı. Mesela bir ilişkin var. Hı hı. Diyorsun ki ben bu ilişkinin yürümesini istiyorum. Elinden geleni yaptın. Karşındakinin de yaptığına inanıyorsun. Bir nokta geldi dedin ki. Olmuyor ya. Yani ben elimden geleni yapıyorum. Onun da yaptığına inanıyorum ya da inanmıyorum ama benden bu kadar. Dedin. O noktada sen aslında bittiğini fark ettiğin bir şeyin vedasını yaşıyorsun. Ama sen böyle bana bunu kimse yapamaz, bana bunu kimse edemez, ne demek bana böyle davranmak gibi bir yerden geldiğin zaman terk ediyorsun. Tam zaten bunu evreye gelmeden çoktan bırakmış olman gerekirdi diyorsun. Şunu diyorum, e, o rahatlığı yaşayana kadar bırakma ki dersini oradan al. Yani o karşındaki ilişki sana bir şey öğretiyor ya, Hı -hı. veda vakti gelmeden terk edip bırakırsan, vazgeçersen, bir daha aynı döngüye giriyorsun. Halbuki senin onun olgunlaşıp sana yaşatması gerekeni yaşatmasını beklersen onun ya bence sonucunda buradaki, huzurla veda Bence ediyorsun. buradaki problem erken gitmek değil, geç yani terk etme evresine kalmak genelde. Terk etmeyi başlıyor da sonra yapabilirsin. Yani, yani veda insanlar işlerini bırakamıyorlar, yaşadıkları yerleri bırakamıyorlar, Hı. mutlu olmadıkları ilişkileri bırakamıyorlar anlatabiliyor muyum? İşte iş sana veda ediyor aslında. Fark etmeyip tutunuyorsun. Evet. Sonra yırtarak kopuyor senin elinden. Sonra da olur, başta da olur terk etmek. Ama senin dediğin terk etmek değil, vedayı inkar etmek aslında. Evet. Vedayı inkar ettiğin zamanda da arkadaş bıraksana gideyim diyor. Öbüründe ise dur daha ben sana bir şey öğretecektim. Niye beni terk ediyorsun diyor. Madem terk ettin al sana yenisi diyor. Bütün tiyatro bizim o duyguyu yaşamamız ya da kendimizle ilgili o şeyi öğrenmemiz üstüne kurulu olduğu için sen onu öğrendiğin dakikada eğer o kişiye gerek kalmıyorsa bir bakıyorsun o kişi Uruguay'a taşınıyor. Veyahut da o iş batıyor. Bir de hep şöyle oluyor ya Tolga, da benim çok hoşuma gidiyor. Yani gitmen gereken yerden aslında zamanında gidebilirsen, yani demek ki veda etme zamanın evet. geldiğinde gidebilirsen, senin zannettiğin kadar korkunç olmuyor vedalaşma süreci kafanda yaptığın asla. kadar. Çok daha güzel geçiyor ama eğer sen o vedayı yapmayıp terk etmeye kadar orada kalıp o kavga kısmına geldiğin zaman süreç seni çok tokatlıyor. Tabii. Bırak diyor, elinden bırak diyor. Evet. Yani şimdi işte bu bir mesajdır. Bu senin iyiliğinedir. Çünkü senin biyolojik ömrün belli. Bu ömür içinde yaşaman gerekenleri, yaşayacaklarını yaşayabilmen için elindekini bırakıp boşluk açman lazım. Mesela bugün daha iyi bir iş istiyorsanız arkadaşlar, önce şunu sorun. Daha iyi bir işe yerim var mı? Bu ne demek? Ben elimdeki işe veda etmem gerekirken henüz etmedim mi? Ben bu vedayı inkar ettiğim için yeni bir işi görmek yerine eski işimin kaygılarıyla mı sokakta dolaşıyorum? Yani görebilir halde miyim ki yeni fırsatları? Bu konuda bir adım attığında hayatta o boşluğun yerine senin için hazırladığı diğer şeyi koyabiliyor. İşte özgür irade çok kötü bir şey bir anlamda tamam mı? Şurada elinde paketle bekliyor. Diyor ki abi şunu çek. Ben diyor bunu koyacağım. Sen diyorsun ki ama bunu çekmemek için 20 tane sebebim var. Peki diyor. Oyna o zaman onunla diyor. Yaşlar oluyor mu bu sefer? 40, 50, 60. Evet. Bu bir anda tesadüfen çıt diye kırılıyor yere düşüp. O da artık hayatın <laughs> kutsal müdahale edin Yani çek artık şunu. Firma batıyor mesela tamam mı? Patron seni kovuyor. O gün burası boşalıyor ve yeni bir iş geliyor. Yeni bir uğraş geliyor. Sen diyorsun ki, ''Ana ben bunun 10 sene önce olabileceğini tahmin etmiştim aslında ve ben 10 senedir burada boşuna çalışıyorum.'' diyorsun. Aynısı boşanan çiftlerde oluyor bak bazen. Tabii ki. Tamam mı? Aynısı yanlış fakültede de Zaten... okuyan çocuklar var. Evet, oluyor. genelde çiftlerde de şey oluyor ya, ayrılamıyorsun, ayrılamıyorsun. Atıyorum adam seni aldatıyor mesela, Hı. hani ayrı. Mesela, evet. Ya şöyle bir şey var, Onun hayat için seni sen zamanla hale getirir ama zorlama o kadar. Evet. Şimdi veda dediğimiz gibi bir faz bitimi ise bir şeyin senin hayatında olmasına dair ihtiyacın sonlanması ise aslında sen veda etmen gereken anları da hissediyorsun. Bu genelde şöyle oluyor, konuya dair elinden geleni yapmanın tatmin duygusuna kapılıyorsun. Mesela bir şeyle ilgili çok güzel anların olabilir. Bu illa bir insan olmak zorunda değil. O seni büyütmüştür, geliştirmiştir ama böyle bir gün elinden bırakasın gelir. Artık ilgini çekmiyordur ve kendine kızarsın. Niye ben eskisi kadar bunu sevmiyorum? Niye eskisi kadar önemsemiyorum diye. Aynı böyle emziği bırakan bir çocuk gibi tamam mı? Evet. Son emziğini emip pat diye yere bırakırsın. Bunu yaptığın dakikada Yol almaya başlıyorsun. Bu zaten Tuğba'nın bir sorusu var. Sahici bir veda nasıl olmalı diye onun cevabı aslında. Sahici bir veda kendi kendine olmalı. Hı hı. Sahici bir veda sen, sen gibi yaşamaya devam ederken nasıl oldu da bunlar değişti dediğin vedadır. Sarılıp veda ettiğin veda değildir. İlla evet. Zaten çoktan sarıldığını fark ettiğin vedadır. Evet. Peki bir soru daha var. Veda edememek bizden ne götürür diye. Karmamızın da... içine ediyoruz. Biraz ediyorsun <laughs> evet. Şimdi arkadaşlar karma seni sana giden rotada sağa sola sapmanı engelleyen ve sen hizasında tutmaya çalışan bir önleyici güç ya. Hani saçmalamanı engelliyor diyelim. Ama bunu senin özgür iradeni alamadığı için sana zorluk yaşatarak veya sana bir şeyleri göstererek yapmak zorunda. Ve sen vedayı reddettiğinde senin mevcut biyolojik ömründen gereksiz vakit kaybettiğin düşüncesi ve aynı çemberde dönmen dolayısıyla seni o şeyi daha fazla bırakmaya teşvik ediyor. Yani artık senin için mesela çok sevdiğin biri kötü birine, çok sevdiğin bir iş kötü bir işe dönüyor ve diyorsun ki neden oldu ki bu şimdi? Çok kısa bir zaman içinde her şey ne kadar değişti diyorsun. Çünkü şunu diyor, bırakmazsan eline vurur. Ve eline vuruyor. Ta ki mesela birisi iki vuruşta bırakıyor, birisi on beş vuruşla bırakıyor. İşte gerçek acı Veda ile terk edişler arasındaki geçen zamanda çektiğin, evet. veda değil acı olan. Ama vedayı da gene de insan kafasında büyüterek acı haline getirebiliyor. İşte yerine bir şey geleceğine olan inançsızlığımızdan evet. kaynaklanıyor. Arkadaşlar birilerini son kez göreceğiz bazen. Bazı iş yerlerine son kez gideceğiz, bazı şehirlerde son günümüzü yaşayacağız. Hatta bu dünyaya bile veda edeceğiz bir gün. Önemli olan şu veda edeceğinizi bilmenin tatminiyle günlerinize değer katarken veda etmenin de onun yerine bir şey koyacağını unutmayın. Çünkü insan aynı dersi alarak, aynı ödevi yaparak gelişemez. O ödev ve ders bittiği zaman başka bir derse girmen lazım. Peki vedalaşılan kopuşlar görece kolay hazmedilirken vedalaşılmayan kopuşları kabullenmek neden daha zor diye sormuş Sevda. Bence vedalaşabilecek hale geldiğin zaman bir iç huzurun var ya hani nazik ve elegant bir şeydir diyorum ya veda. Sen zaten duygusal yükünü boşaltmışsındır. Ignorance is bliss diye bir laf var ya İngilizcede. Bizde cehalet erdemdir diye çevriliyor. Aslında cehalet yolu kaybetmek demek. Cahil yolunu kaybeden demek. Şimdi cehalet erdemdir kötü bir çeviri. Benim kendi tanımlamama göre tamamen Ignorance is bliss yani cehalet erdemdir denilen şey. Sen bir konunun o kadar üstüne çıkarsın ki onu artık ignor edersin. Görmezden gelirsin. O konu yok olmamıştır. Ama görmezden gelebilecek kadar konunun üstüne çıktığın için sen ondan vazgeçebilirsin. Gerçek veda da öyle oluyor. Yani sen gerçek vedayı yapabilecek kadar yükseldiysen o konudan o konu küçücük kalıyor ve diyorsun ki teşekkür ederim her şey için. Ama hala buradaysan o kocaman. Aynı bir karıncanın ayakkabılarla yaşadığı ilişki gibi çünkü her an ezilebilirsin. Hepsi çok önemli ama uçaktan koca bir şehre baktığında bir Lego gibi gözükür. Dolayısıyla veda anında konu o kadar küçülür, o kadar ufalır evet. ki sen ona karşı bir duygu üretemezsin. O yüzden sen veda ederek ayrılabiliyorsan zaten ayrılma vaktindir. O yüzden buna dair duygu üretmezsin. Öbüründe daha veda vakti gelmeden terk ettiysen, vazgeçtiysen, yok saydıysan, kopardıysan kopardığın yer kanar. Evet. O kanamanın acısıdır bu. Yani özet şu arkadaşlar. Birini terk ediyorsanız o kişiyle işinizin bittiğine emin olun. Ama bu aşk sevgi değil sadece. Bu kişinin bana öğretmeye çalıştığı ya da bu iş yerinin bana öğretmeye çalıştığı, Hayatıma çalıştığı. Bu öğretmenin bana öğretmeye çalıştığı. Babamın bana öğretmeye çalıştığı. Ve hala benim anlamamakta inat ettiğim bir şey var mı? Soru bu. Bunu sorduğun zaman evet var Dediğin dakikada henüz veda vakti değildir. Peki kendi geçmiş versiyonuna veda etmek de çok zor olabiliyor. Evet. Özellikle mesela anneler yeni çocuk doğurmuşken Hı. bambaşka bir gerçekliğe uyanıyorlar. <laughs> Değil mi? Bambaşka bir insan oluyorsun Hı -hı. bir anda. Şöyle şimdi bu işin somatik tarafı var dediğin gibi. Hani hormonal olarak değişimler. Zihinsel var mesela ortam, maddi durum. Hayattaki dinamikler değişince değişebiliyorsun. Bir de aslında ruhani olarak var kendini ne kadar kendine benzediysen eski sen o kadar uzak kalıyor. Evet. Hı. Fakat şöyle bir durum var. Asla şunu unutmayın. İnsan her şeydir. İnsan kendi olabildiği her halin toplamıdır. Halleri arasında anlar içinde gezer insan. Dolayısıyla biz değişmeyiz. Biz başka bir halimize şahit oluruz. Şahit olduğun hal yabancı olduğu için sana değişim gibi gelir. Dolayısıyla aslında insanın halden hale geçişi eğer sen kendini izleyebilen, farkında olan bir insansan, neyi neden yaptığını ve duygunun farkındaysan veda etmeden geçiş yaparsın. Çünkü sen bunun tamamına Yasemin dediğin için bunun neresinde durduğun senin veda etmeni gerektiriyor. Önemli de değil. Veda ettiğini zannediyorsan eski seni sen olarak etiketledin demektir Yasemin. Hı hı. Ve bu çok tehlikelidir. Ve çok sık yapıyoruz. Evet. Tamam. Ben buyum, ben böyleyim. Evet. Hayır sen her şeysin. Evet. Sen hırsızsın, hırsızı yakalayan polissin. Sen yalancısın ve günün en dürüst insanısın. Sen cimrisin ve cömertsin. Ama her an farklısın. Bunun tamamını kabul ettiğinizde arkadaşlar, kendinize veda biter. Bugünkü halim, şu anki halim, şu anki ben dediğiniz şey başlar. Önemli olan da zaten o anki size sadık olmaktır. Bütün hikaye bu. Gel bir toparlayalım o zaman. Veda dediğimiz şey aslında dolu bir kabın içinden bir şeyi çıkıp yeni gelene boşluk açmasıdır. Fakat bu doğal bir süreçtir. Veda yaşanan bir şeydir. Veda yapılan bir şey değildir. Vedanın vakti geldiğinde hissedip buna izin vermektir bizim görevimiz. Ve bu büyük bir iç ferahlığı ve nezaketle gelir. Sana çok büyük eziyetler eden bir insana duyduğun bir kine de veda vardır. Bir gün kin duymayarak uyandığını fark ettiğinde veda edersin mesela. O yüzden içinde veda edip sonradan dışında veda ettiğin durumlar da olabilir ama henüz veda vakti gelmeyen ve sadece kaçmak istediğin, sana öğretmesini, öğreteceğini öğretmesine izin vermediğin şeylerden kendini koparmak ve onlardan vazgeçmek ve terk etmek acının kaynağıdır. Dolayısıyla veda hüzünlüdür ama acılı değildir. Acılı olan henüz işi bizimle bitmemiş olanları terk etmektir. İnsanın veda desteği gelir. Gelecek bölümlerde kavuşmak dileğiyle. Hoşçakalın.